Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık Emri Yazılımhocası.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda HTML5 belge yapısını incelemeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden içeriğimize bir göz atalım. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde daha düzgün başlık oluşturabilmek için neler yapmamız gerektiğini öğrenmeye çalışacağız. Ve yine aynı şekilde bu dersimizin içerisinde sitelerde kullanılan bazı ana hatları inceleyeceğiz. Ve buradaki inceleme işlemlerini yapar iken bir siteden yararlanmaya çalışacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden düzgün bir başlığın ne şekilde oluşturulması gerektiğini öğrenelim. Evet arkadaşlar, yine aynı şekilde bu dersimizin içerisinde de gsnetders.html5.org sitesinde bulunan Outlier olarak bilinen bir ana hat yapısını inceleyeceğiz. Ve burada yazmış olduğumuz HTML kodları ile birlikte sitelerin ana hatlarını incelemeye çalışacağız. Eğer ki arkadaşlar herhangi bir değişiklik yapmadan bu ana hatı inceler isek bu şekilde bir algoritmik düzenleme çıkacaktır. Ve görmüş olduğunuz gibi bir üst başlık ve bunun altında da bir alt başlığın bulunduğunu görebiliriz. Ve biz de dersimizin içerisinde bu şekildeki başlıkların ne şekilde oluşturulması gerektiğini öğreneceğiz. Ve HTML5 ile birlikte gelen bazı etiket değerlerine de değinmeye çalışacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden yazılan son iki satırı silelim ve bunun üzerinden anlatımlarımıza başlayalım. Burada yazılan title kısmı arkadaşlar bildiğiniz gibi sitenin en üstünde bulunan kısmı oluşturmaktadır. Ve buradaki yapılar arkadaşlar sadece başlık değerini oluşturmaktadır. Ve bunların sitenin içerisinde görüntülenmediğini tekrar buradan hatırlatalım. Ve burada arkadaşlar yine aynı şekilde diyorum ki merhaba dünya ifadesi ile değerlendirilen bir tane metin değeri yazdır. Ve bunun ardından arkadaşlar sitemizin en üstüne yeni bir başlık değeri ekleyeceğiz. Bildiğiniz gibi başlık değerlerini eklerken H1 etiketlerini kullanmaktaydık. Ve burada arkadaşlar dersimizin içerisinde H1, H2, H3, H4, H5, H6 gibi bazı başlık gruplarını inceleyeceğiz. Ve bunlar ile yeni bir başlık oluşturmanın ne şekilde ifade edildiğini anlatmaya çalışacağız. İlk olarak diyorum ki arkadaşlar git ve yeni bir H1 etiketi ekle. Ve bunun da kapatma işlemini aynı şekilde yaptır. Ve burada arkadaşlar H1'in içerisine diyorum ki yazılım hocası olarak bir tane veri değeri yazdır. Ve bunun ardından diyelim ki git ve yeni bir tane daha etiket ekle ve bunun içerisinde yine bir başlık değerini bulundur. Ve bu defa da arkadaşlar yine aynı şekilde H1 etiketini yazacağım. Ve bu defa içerisine yazmam gereken veri değeri eğitim serileri hakkında bulunan bazı değerler olacaktır. Ve bunun için de arkadaşlar örneğin diyelim ki eğitim serileri ile ilgili olan bazı bilgileri yine bulundur.
Ve üçüncü bir başlık daha ekleyelim. Bu da arkadaşlar yine H1 değerini temsil etsin. Ve bunun içerisine de diyelim ki diğer eğitim setleri diye yine genel bir ifade yazalım. Eğer ki arkadaşlar bu şekilde bir yapı oluşturur ve daha sonrasında bunu görüntülemeye kalkar iseniz bu şekilde toplam 3 ana başlık oluşacaktır. Ve buradaki 3 başlık arkadaşlar bizim için gereksizdir. Buradaki eğitim serileri ve diğer eğitim setleri olarak bilinen başlıklar yazilimhocasi.com'un ikinci alt başlık değeridir. Ve burada bulunan metin değerlerini alt başlık olarak değerlendirebilmek için burada bazı değişiklikler yapacağız. Bu işlemleri yapabilmek için arkadaşlar HTML5 ile birlikte gelen section olarak değerlendirilen bir etiketi kullanabiliriz. Ve gördüğünüz gibi H1 tarafında herhangi bir değişiklik yapmadım. Ve yine aynı şekilde açmış olduğum section değerini yine burada aynı şekilde kapatalım. Ve yine aynı şekilde diğer eğitim setleri olarak bilinen başlık için yine buradaki section etiketini kullanalım. Ve son olarak bir kapatma işlemi yapacağım ve section'ı burada yazdırdım. Tekrar buradaki yapıyı görüntülemeye kalktığım takdirde buradaki alt başlık değerleri görüntülenecektir. Görmüş olduğunuz gibi Yazılım Hocası en üst başlık ve bunun altında da eğitim serileri ve diğer eğitim setleri olarak değerlendirilen iki alt başlık değerlendirildi. Oysa ki arkadaşlar buradaki kullandığım yapılar aynıydı. Yani yine aynı şekilde buradaki kodlamaların içerisinde yazmış olduğumuz başlık etiketlerini kullandık. Ve burada arkadaşlar eğer ki section etiketlerini kullanmaz iseniz yine aynı şekildeki görüntüleri elde edebilir misiniz? Ve bunu gösterebilmek için arkadaşlar buradaki H1 etiketlerinin arkasında bulunan section etiketlerini siliyorum. Acaba buradaki kodlama değerlerini yine alt başlık olarak nasıl gösterebilirim? Bu defa arkadaşlar H1 yerine H2 etiketlerini kullanmam yeterli olacaktır. Ve bunun için H1 etiketlerini kaldırıyor ve bunların yerine H2 etiketini kullanıyorum. Eğer ki arkadaşlar bu şekilde bir yapı oluşturur iseniz yine alt başlık değerleri gösterilecektir. Biz arkadaşlar HTML5 tarafından gelen bu yenilikleri öğrenmeden önce H1, H2 etiketleri ile birlikte buradaki ana hat yapılarını oluşturuyorduk. Hatta buradaki başlığın alt başlığını oluşturabilmek için bir üstünde bulunan H1, H2, H3 değerlerini yine peşi sıra kullanıyorduk. Ancak arkadaşlar section ile birlikte buradaki işlemlerimiz kolaylaştı ve gruplama işlemleri söz konusu oldu. Şimdi de arkadaşlar buradaki kodlamaların içerisine bir section etiketi ekleyelim. Örnek olarak arkadaşlar buradaki eğitim serilerinin ardından diyorum ki git ve yeni bir section etiketi oluştur.
Ve buradaki etiketi de arkadaşlar eğitim serilerinin ismi bittikten sonra yapacağım. Ve buradaki section etiketinin kapanış işlemini yapıyor. Ve bu defa diyorum ki arkadaşlar git ve bu defa eğitim serilerinin altında yeni bir alt başlık oluştur. Ve burada yeni bir alt başlık oluşturabilmek için diyeceğim ki git ve burada yeni bir etiket değeri ekle. Peki buraya H2 etiketinin ardından H3 etiketini mi eklemem gerekir? Eğer ki H3 etiketini ekler iseniz iki tane ileriye atılacaktır. Ve burada section kullandığımdan dolayı üst başlık değeri olarak buradaki H1 etiketini kullanacağım. Ve daha sonrasında H2 etiketi ile birlikte yeni bir alt başlık değeri belirleyeceğim. Ve bu eğitim serilerinin içerisinde örneğin diyelim ki arkadaşlar 10 günde C# öğreniyorum diye genel bir tane eğitim serisi yazalım. Ve daha sonrasında arkadaşlar yine aynı butona tıkladığımız takdirde eğitim serilerinin altında yeni bir tane değer yazılacaktır. Ve bunun da arkadaşlar yine maddelendirme ile devam ettiğini yine buradan öğrenmemiz mümkündür. Ve bu şekilde arkadaşlar istediğiniz takdirde yeni bir alt başlık da eklemeniz mümkün olacaktır. Şu şekilde arkadaşlar girinti oluşturalım ki okunabilirlik de artmış olsun. Şimdi de diyelim ki arkadaşlar git ve diğer eğitim setleri ile ilgili olan yine bazı değişiklikler yaptır. Ve bu sebepten dolayı yine buradaki etiket değerini H1 yapacağım. Ancak bunu H1 yapma ile birlikte yine aynı şekilde section etiketini ekleyeceğim. Ve bu sayede section'ın içerisinde bulunan en üst başlık değeri diğer eğitim serileri olacaktır. Ve yine aynı şekilde bir kapatma işlemi yapalım ve bunun altında yeni bir eğitim seti daha belirleyelim. Burada yeni bir başlık değeri daha ekleyebilmek için bu defa H2 etiketini kullanacağım. Ve burada diyorum ki arkadaşlar örneğin Link to SQL olarak bir tane eğitim serisi daha belirle. Ve bunun altında arkadaşlar yine aynı şekilde bir set daha belirleyelim. Ve bu defa da diyelim ki SQL 2008 sorgular olarak yeni bir eğitim serisi daha belirlemiş olalım. Bu şekilde bir işlem yapar iseniz de arkadaşlar yine aynı şekilde bir alt başlık oluşturacaksınız. Ve gördüğünüz gibi diğer eğitim setlerinin altında yine iki tane alt başlık değeri oluşturduk. Peki arkadaşlar yine üçüncü bir başlık değerini nasıl ekleyebilirim? Bunu yapabilmek için arkadaşlar yine kodlamanın en dışına çıkıyor ve diyorum ki git ve yeni bir başlık değeri ekle. Peki buraya yeni bir section mı eklemem gerekir yoksa sadece bir tane H2, H1, H3 etiketimi eklemem gerekir? Buradaki başlık değerinin ikinci H değerini belirttiğinden dolayı H2 değerini yazmam yeterli mi olacaktır?
Bunun da cevabını öğrenebilmek için diyelim ki arkadaşlar, örneğin hazırlanan eğitim serileri diye yine genel bir başlık değeri yazalım. Ve buradan hazırlanan eğitim diye yine aynı şekilde bir değer yazalım. Tekrar butona tıkladığımız takdirde gördüğünüz gibi hazırlanan eğitim setleri 3. başlık olaraktan değerlenecektir. Peki buradaki SQL 2008 sorgular eğitim serisinin içerisinde hangi konuların olduğunu belirtelim. Ve bunun için de arkadaşlar örnek olarak yeni bir alt başlık eklemeye çalışalım. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yine H1, H2 etiketleri bulunmaktadır. Ve burada arkadaşlar H2 etiketi Link to SQL'i, H2 etiketinin diğeri de SQL 2008 sorgular eğitimini belirtmektedir. Peki bunun içerisine yeni bir alt başlık ekleyebilmek için nasıl bir kodlama yapısı kullanmam gerekir? Bunun için arkadaşlar diyorum ki bir üstünde yer alan H3 etiketini burada kullan. Ve bunun içerisine örneğin diyelim ki arkadaşlar git ve bizim için örneğin buradan join sorguları diye genel bir değer yazdır. Ve buradaki başlık değerini arkadaşlar yine H3 ile birlikte kapatalım. Ve daha sonrasında yine altına iniyorum arkadaşlar ve bu defada diyorum ki git ve yine bir tane konu belirle ve bu defada aggregate fonksiyonları ile ilgili olan genel bir ifadeyi yazdır. Ve buradaki eğitim serisinin içerisinde bu konunun da olduğunu belirtelim. Tekrar bunun içerisine baktığımız zaman arkadaşlar bu şekilde bazı yapılar gelecektir. Ve gördüğünüz gibi eğitim serisinin içerisinde yeni bir kodlama değeri daha yazmış olduk. Peki arkadaşlar bunun da altında bir başlık oluşturabilir miyiz? Bunun için diyorum ki arkadaşlar örneğin joinlerin içerisinde yeni bir join değeri yazalım. Bunun için diyoruz ki git ve H4 etiketini kullan. Ve yine aynı şekilde H4 etiketini burada kapatıyorum. Ve bu defa joinlerden örneğin diyelim ki arkadaşlar inner join ifadesi burada yer alsın. Daha sonrasında yine aynı şekilde diyorum ki arkadaşlar yine aynı şekilde H4 etiketini kullan ve yine aynı şekilde bunu kapat. Ve bu defa da arkadaşlar içerisine diyelim ki git ve bizim için farklı olarak bilinen bir tane join değerini yazdır. Burada arkadaşlar örneğin diyelim ki left join olarak yeni bir başlık değeri yazdıralım. Bunları istediğiniz takdirde outer join'in altında yine farklı join'ler olarak da belirtmeniz mümkün olacaktır. Ancak bu şekilde bir yapı çizelim ve bunu denetleyelim. Ve bu şekilde arkadaşlar yine aynı şekilde butona tıkladığınız takdirde yine gördüğünüz gibi genel bir yapı gelecektir. Ve join sorguların içerisinde inner join'in yer aldığını yine kodlama ile birlikte öğrenmemiz mümkündür.
Ve gördüğünüz gibi yazilimhocasi.com en üst başlık, daha sonrasında eğitim serileri, diğer eğitim setleri ve hazırlanan eğitim setleri bizim için alt başlık olarak değerlendirildi. Ve bunlar da her biri yine kendi içerisinde farklı dallara ayrıldı. Ve bu yapının arkadaşlar istediğiniz şekilde devamını sağlamanız mümkündür. Şimdi de arkadaşlar sitenin en altında bulunan footer bölümünü oluşturalım. Ve bunun için arkadaşlar diyoruz ki git ve footer etiketini ekle. Ve bunun içerisine arkadaşlar örneğin diyelim ki git ve bir tane paragraf ekle. Peki arkadaşlar bu paragrafın içerisine yazdığım veriler başlık olarak ifade edilir mi? Bunun da arkadaşlar testini yapabilmek için yine buraya bir değer yazalım. Yasal uyarılar diye genel bir değer yazalım. Ve butona tıkladığımız takdirde footer'ın içerisine yazmış olduğum içerik bilgisi benim için burada görüntülenmedi. Eğer ki arkadaşlar buradaki yasal uyarılar değerini göstermek istiyor isem burada bir başlık etiketini kullanabilirim. Örneğin diyorum ki git ve H1 etiketini kullan. Eğer ki bu şekilde bir kodlama yapar iseniz yazmış olduğunuz yasal uyarılar yazilimhocasi.com'un eş değeri yere gelecektir. Yani bunlar ana başlık olaraktan temsil edilecektir. Eğer ki yazılım hocasının altında bir değer olmasını istiyor iseniz buradaki H1 değerini yükseltmeniz gerekir. Ve buradan H2 değerini yazar isek arkadaşlar bu defaki değerimiz yine aynı şekilde yazılım hocasının altında olacaktır. Ve gördüğünüz gibi yasal uyarılar dördüncü başlık olaraktan değerlendirildi. Yani istediğiniz takdirde bu şekilde yapılar oluşturabilir ve ana hatları kendiniz çizebilirsiniz. Ve eğer ki arkadaşlar daha detaylı bilgilere ulaşmak istiyor iseniz yine dev.w3.org sitesine girebilir ve buradaki dokümanı inceleyebilirsiniz. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buradaki başlık değerlerinin H1, H2, H3, H4, H5, H6 ve daha sonrasında H grup olduğunu yine buradan öğrenmeniz mümkündür. Ve istediğiniz takdirde buradaki örnekleri kullanabilir ve buradaki talimatlara uyabilirsiniz. Örnek olarak arkadaşlar burada çeşitli örneklerin olduğunu da yine aynı şekilde göstermemiz mümkündür. Örneğin arkadaşlar buradaki örneğin bir tanesini kopyalıyorum ve buradaki örneğimin içerisine yapıştırıyorum. Ve tekrar buradaki yapının görüntülenmesini istediğimiz takdirde bu şekilde bir sayfa yapısı çıkacaktır. Ve gördüğünüz gibi kodlamanın içerisine yazmış olduğumuz buradaki paragraf değerlerinin görüntülenmediğini yine kodlamanın üzerinden öğrenebiliriz. Yani istediğiniz takdirde bu sayfayı inceleyebilir ve farklı kodlama değerlerini yine buradan öğrenebilirsiniz. Ve bu şekilde bir anlatım yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim.
Evet arkadaşlar, bu anlatımlarımız ile birlikte düzgün başlık oluşturabilmek için neler yapmamız gerektiğini öğrenmeye çalıştık. Ve farklı anlatımlar ile birlikte başlık ana hatlarının nasıl çizileceğini öğrendik. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde doğru şekilde iç içe yapı oluşturabilmek için neler yapmamız gerektiğini öğrenmeye çalışacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazilimhocasi.com forumlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.